Efe will play, yes.
Efe oynayacak.
It's his turn. Um, he's good. He's just good. He's really good. Young Turkish, uh, powerful player, very smart, powerful. I watched his games with uh, Karagümrük last season, even if it was the second league, but he was like a leader. He had a good personality. He has no rhythm, we know this, but uh, I will forgive him everything that he is doing wrong tomorrow, but he must be free. He must just enjoy uh, to play for Fener.
Onun sırası geldi. Kendisi gerçekten iyi bir futbolcu, genç ve güçlü bir Türk futbolcu ve aynı zamanda çok akıllı. Ben onun geçen sene Karagümrük'teki maçlarını izledim. Evet, ikinci ligde olsa orada çok iyi mücadele etti. Takımda liderlik gösterdi. İyi bir karaktere sahip. Evet, biliyorum kendisinin şu anda maç ritmi yok ama yarın eğer bir hata yaparsa ne yaparsa yapsın ben onu affedeceğim. Onun yapması gereken şey kafasının özgür olması ve Fenerbahçe'de oynadığı için keyif alması.